Partnerinize "Sen zaten hep böylesin" dediğinizde ilişkiye ne oluyor? Gelin şimdi bu kalıbı bırakmanın yedi güçlü yoluna birlikte bakalım. Etiket kişiliğe saldırır, savunmayı büyütür. Davranışı konuşmak ise köprü kurar, çözümü görünür kılar, güveni yeniden inşa eder. Eski defterleri açmak bugünü karartır, tek olaya odaklanmak tartışmayı sadeleştirir, savunmayı azaltır, çözümü görünür ve erişilebilir kılar. Affetmek geçmişi unutturmaz ama bugünü özgürleştirir, kalbi yumuşatır, güveni tazeler, yarına daha güçlü bir adım atılmasını sağlar. Negatif yanlılık zihni çarpıtır, olumlu anıları hatırlamak etiketi kırar, dili yumuşatır ve geleceğe umut penceresi açar. Sorumluluk alan ifade duyguyu sahiplenir, suçlamayı söndürür, tartışmayı yumuşatır, ricaya kapı açar, iki tarafı çözüm masasına davet eder. Yargı kapatır, merak açar. "Bu sende ne hissettirdi?" sorusu savunmayı indirir, diyalogu açar, çözümün yolunu belirginleştirir. İlişki etiketle değil, emekle büyür. Küçük tutarlı katkılar güveni inşa eder, umut taşır, geleceğe daha sağlam adımlar atar. Sözlerimizi değiştirdiğimizde ilişkilerimiz değişiyor. Peki sizce bu yedi yol arasından hangisi "sen zaten hep böylesini" bırakmak için en etkili? Mutlu bir gelecek güçlü hayatla başlar. Daha fazlası için sen de aramıza katılmaya hazır mısın? Haydi şimdi Güçlü Hayat YouTube kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Tüm yollar kendine çıkar. Anladığında yeniden başlarsın.